Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Zira 22. söz, bir ikinci makam, birinci lema. Zira âyinenin iki vechi gibi her şeyin bir mülk ciheti var ki âyinenin mülevven yüzüne benzer, muhtelif renklere ve hâlâta medar olabilir. Biri melekûttur ki âyinenin parlak yüzüne benzer. Mülk ve zahir vechinde kudret-i Samedaniyenin izzetine ve kemaline münafî hâlât vardır. Esbab o hâlâta hem merci hem medar olmak için vazedilmişler. Fakat melekûtiyet ve hakikat canibinde her şey şeffaftır, her şey şeffaftır, güzeldir. Kudretin bizzat mübaşeretine münasiptir, izzetine münafi değildir. Onun için esbab sırf zahiridir. Melekûtiyette ve hakikatta tesiri hakikileri yoktur. Evet, kısaca melekûtiyet, özellikle bu ayna meselesi Risale-i Nur dairesinde bitmeyen bir hani tartışma diyelim. Aynanın iki veçi neresidir? Tabii herkes kendine göre bir şey alır. Tabii bunu Risale-i Nur'dan temellendirmek ve mantık mizanlarına uymak şartıyla. Şimdi öncelikle melekût kelimesi, o da çok karıştırılıyor. Meleklerle bir alakası yok. Yani melek kelimesinden inşikak etmiş, iştikak etmiş bir kelime değil. Melekût mülkten, yani mülkün hakimi, mülkün sahibi, mülkü tamamen elinde, dizginlerinde tutan anlamında yine mülk kelimesinden hani türemiştir diyelim anlayacağınız şekilde. Ki Kur'an-ı Kerim'de zaten Yasin suresinde mesela biyedihi melekutu kulli şey, yani her şeyin melekutu işte Cenab-ı Hakk'ın kudretine bakar. Mealinde zaten Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetler var bu meseleyle ilgili. Şimdi üstadımız da bundan eşyayı anlatmak için özellikle de hem sebepler meselesinde hem de kudretin yaratmasındaki nihayetsiz kolaylık, az çok küçük büyüğün fark etmemesi meselesinde de bu noktaya değinir. Oraya da bakacağız. Şimdi âyinenin iki veçi neresidir? Biri diyor âyinenin mülevven, yani renkli yüzüne benzer ki muhtelif renklere ve halata medar olabilir. Bazen bunu aynanın arka yüzü der üstadımız. Biri melekûttur ki âyinenin parlak yüzüne benzer. Yani parlak ne demek? Şeffaf. Şimdi mesela bir cama baktığımızda, ben şimdi odamda cama bakıyorum. Camda dışarıdaki şey görünüyor. Yani cam tek tek yönlü. İki yönü yok camın. Ama aynanın camdan farkı olan ne? O sırdan dolayı aynanın bir şeffafiyeti oluyor. Şeffafiyetinden dolayı ne oluyor? İki boyutu oluyor. Bir şeffaf ve parlak olan boyutu, bir de görüntüleri gösteren boyutu. İşte burada mülevven dediği, yani aynaya baktığımızda mesela bakıyoruz üstümüzde ne var diyelim, bir mavi gömlek var. Aynada mavi görünüyor. Gömleği çıkardım, beyaz bir şey giydim, beyaz görünüyor. İşte başka bir şey koyduk, başka bir renk görünüyor. Yani görüntüde, yani mülevven yüzünde çok farklı renkler olabilir. Mesela çirkin, murdar bir şey aynanın karşısında murdar görünüyor. Yılanı koyduk aynanın karşısına, aynada yılan görünüyor.
Mülevven yüzü. Yani mülevven yüzü, yani benim anladığıma göre hani mesela şöyle de anlaşılabiliyor. Arkadaki siyah yüz. Yani orada bir tane renk var zaten. Bakın üstadımız burada ne diyor? Muhtelif renklere. Aynanın arkası siyah zaten. Bir tane renk var. Orada başka bir renk görünmez zaten. Muhtelif renklere halat olamaz. Demek ki mülevven yüzden kastedilen ne? Görüntülerin oluştuğu arka yüz. Görüntülerin. Ne koyarsan ne oluyor? Görünüyor. Şeffaf olan yüzü nedir? İşte ön yüz. Yani aynayı ayna yapan, kirlenmeyen. Mesela ne? Hani Üstad Vesvese bahsinde de söyler ya, yılanın timsali aynadaki görüntüsü ısırmaz. Murdar bir şeyin, pis bir şeyin aynadaki görüntüsü aynayı kirletir mi? Şeffafiyetine perde olur mu? Olmaz. İşte melekütiyet bu demek. Yani bize çirkin gibi görünen şey çirkin görünüyor bize. Ama hakikatta nedir? O şeffaftır. Yani çirkin değil. Yani aynayı kirletmiyor. Melekütiyet cihetiyle, şeffafiyet cihetiyle aynaya bir zarar vermiyor. İşte bu noktadan üstadımız hem eşyanın iki boyutu var. Yani bizim gördüğümüz boyut cihet ne? Mülk ciheti, maddi, cismani, işte mahsusatla yani duyu organlarıyla algıladığımız cihet. Ama eşya ondan ibaret değil ki. İşte aynanın da iki yönü var. Ama camın bir yönü var. İşte aynanın bir görüntüler yönü var. Bir de aynayı ayna yapan. O olmadan bakın şeffafiyet olmasa, aynanın parlak yüzü olmasa aynada renkler olur mu? Olmaz. Melekütiyet eşyanın santralidir, mahiyetidir, hakikatıdır diyor üstad. Zaten işte mesela şeffaf ve parlak veçinden dolayı ne oluyor aynanın? Pek çok görüntüler. Ayrıca şu yönünden de benziyor. Çok yönlerden benziyor. Yani harika bir temsil anlayabilmemiz için. Çünkü melekütiyeti anlamak çok zor bir şey. Çünkü eşyanın mahiyetiyle alakalı, kudrete bakan veçesiyle alakalı bir mesele. Ayrıca diyor ya notalarda, küçük bir aynayı gökyüzüne çevirsen bütün yıldızları içine alır. Küçük büyük fark etmiyor ki. Ayna küçük bir şeyi de alıyor. Aynı kolaylıkla küçük büyük bir şeyi de çevirsen ne oluyor? Alıyor yani. Tamam, bu hem şeffafiyet cihetiyle ki yani parlak, yani kirlenmemesi, yani güzel olması. Ne kadar çirkin bir şeyi koyarsan koy aynanın karşısına, aynanın şeffaf olan cihetini, parlak olan cihetini, yani aynayı ne yapmaz? Kirletmez. Öyle görünüyor. Bize de zahiren çirkin, kötü, musibet işte vesaire görünüyor. Ama Allah'ın kudretine, kadere, esmasının tecelliyetine bakan, yani hakikat cihetinde aslında o nedir? Çirkin değildir, güzeldir. İşte ben böyle anlıyorum. Yani aynanın mülevven ciheti aynanın arka yüzü değil. Orada bir renk yok zaten. Orası siyah. Yani orası hani temsile hiçbir şekilde onu oturtamayız. <laughs> Yani çok zorlamamız gerekir diye düşünüyorum. Ha, öyle düşünenlere de tabii ki saygı duyuyorum. İşte demek ki Şeffafiyet noktası aynanın hani şeffaf parlak aynayı ayna yapan veçesi de neye benzetiliyor? Melekûtiyete. Peki buna işte mesela melekûtiyeti eşyanın şeffafiyeti diyor üstadımız Kudret bahsinde. Hemen oradan bir okuyalım. 29. söz, ikinci maksat. Kudret melekûtiyeti eşyaya taalluk eder. Şimdi bakın işte zaten biraz önce okuduğumuz yerde mülk cihetinde kudret mülk ciheti, yani zaten eşyanın melekûtiyet cihetine tecelli etmekle zaten o eşya hani mülken de var olur zaten. Hani mülk cihetini etmez gibi bir durum yok. Zaten her şey Allah'ın kudretinin tecellisiyle vücuda geliyor. Bakın burada ince bir noktayı daha anlatmaya çalışayım. Şimdi aynanın şeffafiyetinden dolayı, yani melekûtiyet veçi olduğundan dolayı ne oluyor? Orada farklı görüntüler, renkler, cisimler, işte değil mi, şeyler görünüyor. İşte kudretin eşyanın melekûtiyetine tecellisiyle pek çok esma, yani fiili esma, Halik, Musavvir, Fettah, Rezzak, Şafi, Hakim gibi pek çok esmada ne oluyor? Görünmüş oluyor, tecelli etmiş oluyor. Aynadaki farklı farklı görüntüler, renkler gibi. Şimdi kudret melekûtiyeti eşyaya taalluk eder. Evet, aynenin kainatın ayna gibi iki yüzü var. Biri mülk ciheti ki aynenin renkli yüzüne benzer. Diğeri melekûtiyet ciheti ki aynenin parlak yüzüne benzer. Mülk ciheti ise zıtların cevelangahıdır. Çirkin bir şey de gösterebilir. Güzel çirkin, hayır şer, küçük büyük, ağır kolay gibi emirlerin mahalli vürüdudur. İşte şunun içindir ki Sani Zülcelal esbab-ı zahiriyeyi tasarrufat kudretine perde etmiştir. Ta desti kudret zahir akla göre hasis, yani hoş olmayan, pis ve nalayık emirlere bizzat mübaşereti, yani mübaşeret ne diyelim? Temas, alakası görünmesin. Çünkü azamet ve izzet öyle ister. Fakat o vesait ve esbaba, vasıtalara, sebeplere hakiki tesir vermemiştir. Çünkü vahdet-i ehadiyet öyle ister. Melekûtiyet ciheti ise her şeyde parlaktır, temizdir. Ne kadar çirkin olursa olsun aynanın parlaklığını, aynelik cihetini, şeffafiyetini kirletebiliyor mu? Hayır. İşte eşyanın halkı, icadı, hadiselerin mahiyeti, melekûti hep böyledir. İşte hastalık olur, musibet olur, başka bir şey olur. O hep şeffaftır. Yani o kirli değildir, çirkin değildir, parlaktır. Şimdi tabii burada şeffafiyetten yaratma noktasında kastedilen mana nedir? Kudret melekûtiyeti eşyaya taalluk eder. Yani eşyanın melekûtiyeti, yani mahiyeti Allah'ın hani ne diyelim kudretine mukabildir. Şimdi şöyle anlamak için şöyle bir temsil, ayna temsilinden geri gidelim. Şimdi aynanın arkasını, yani o siyah olan kısmını güneşe çevirdiğimizde orada güneşin renkleri, ne bileyim işte cilve-i zatisi görünür mü? Görünmez. Neden? Şeffaf değil çünkü.
İşte eşyanın mahiyeti şeffaftır. Yani Allah'ın kudretinden gelen tecellilere, işte bu fiili esmalara tamamen hani mukabele edecek, aynedarlık edecek, edebilecek bir mahiyettedir. Aynı zamanda da şeffafiyette şimdi okuyacağız. Kastedilen mana nedir? Hani nasıl dedik ya, mesela burada ayna var benim elimde diyelim, bir ayna koydum. Orada işte küçük bir şey var. Onu aldı, büyük şeyi de aldı. Fark etmedi yani, içine aldı. İşte şeffafiyette de şeffafiyet veçesi eşyanın azlığın, çokluğun, küçüklüğün, büyüklüğün, yakınlığın, uzaklığın bunların olmadığı veçe olduğundan dolayı kudretin yaratmasında eşyanın mahiyeti şeffaf olduğu için, kudret de melekutiyeti eşyaya tecelli ve taalluk ettiği için kudretin yaratmasında az çok, bir bin, küçük büyük gibi durumlar ne oluyor? Onlar melekutiyette yok. Sebep sonuç gibi durumlar orada yok. Onlar mülk cihetinde var. İşte şeffafiyetten kasıt ne? Bir kasıt da ne? Demek ki azlık, çokluk, küçüklük, büyüklük hani ne oluyor? Kudret için fark etmiyor meselesi. Tabii biz eşyanın hani mülk cihetini gördüğümüz için azla çok, küçükle büyük, birle bin bizim için ne oluyor? Hani fark ediyor. İşte kendi canibimizden var ya Mesnevi Nuriye'de İşaratül İcaz'da, yani Allah'ın sununa, efaline onun canibinden bakmak gerekir. İnsan kendi canibinden baktığı zaman, kendi kudretiyle kıyasladığı zaman ne oluyor? Bu meseleyi anlayamıyor. Akıldan uzak görüyor, inkar ediyor. Melekûtiyet ciheti ise her şeyde parlaktır, temizdir. Teşahhusatın renkleri, müzahrafatları ona karışmaz. O cihet vasıtasız, doğrudan doğruya kendi Halık'ına müteveccihtir. Demek ki eşyanın Allah'a doğrudan doğruya müteveccih olan, kudrete doğrudan doğruya bakan, aynedarlık eden o yüze, o düzleme ne diyoruz biz? Melekûtiyet ciheti diyoruz. Bakın şöyle, şimdi melekûtiyet alemi var aynı zamanda. Hani üstadımız diyor ya, yani meleküt yüzü aynı zamanda meleküt alemi demek. Hani onunla da alakalı. Hani alemi şehadet, maddi ve cismani alem meleküt alemine perde ve perde olmuştur diyor. Tenteneli perde mesela. Ama eşyanın melekütiyetini üstadımız gibi görenler, meleküti eşyaya nüfuz edenler olmuştur çok. Belki günümüzde de vardır. Şimdi bakın, şöyle anlatalım bunu. Şimdi Allah'ın diyelim kudret, en has, en latif bir nur. Bütün nurların nuru. Nihayetsiz latif ve nurani. Madde ve cisim, değil mi? Yani kesif, hadsiz kesif. İşte bu ikisinin buluştuğu düzleme, yani kudretle eşyanın, kesif ve maddi eşyanın buluştuğu düzleme meleküt alemi deniyor. Nasıl ifade edelim bunu? Şimdi bilim bugün zaten herkes bunu kabul ediyor. Yani bütün cisimler maddi, canlı, cansız, yani etrafa elektromanyetik dalga yayar. Yani aslında ne demek? Bizim madde ve cisim olarak gördüğümüz her şey nedir? Aslında enerjidir. Yani bir enerji boyu şeyi var, dalga boyu var. Yani enerjidir aslında. Hani mc kare meselesi.
Şimdi dolayısıyla bu enerji denilen şey ne? Üstadımız buna külliyatta kudret, kuvvet diyor. Yani kudretin cilvesi olan kuvvet. Enerji dediğimi aslında kudretin tecellisi enerjidir. İşte kudretin tecelli ettiği o düzleme, enerjiye değil bakın. Kudretin tecelli edip ortaya enerji çıkan, yani enerji olarak tezahür eden o düzleme, o aleme ne deniyor? Meleküt alemi deniyor. Meleküt alemi ona deniyor. Evet, işte bu doğrudan doğruya kendi halikine müteveccihtir. Onda terettübü esbab, teselsül ilel yoktur. Ona illiyet, maluliyet, yani sebep sonuç ilişkileri orada yoktur. Eğri bürüsü yoktur. Maniler müdahale edemezler. Zerre şemse kardeş olur. İşte demek ki eşyanın melekutiyet ciheti, aynanın parlak ciheti gibi, yani aynayı ayna yapan o şeffaf cihet gibi nedir? Her şeyde güzeldir. Orada azlık, çokluk, küçüklük, büyüklük vesaire gibi durumlar nedir? Yoktur. Kudret de melekutiyeti eşyaya taalluk ve tecelli ettiği için kudretin yaratmasında ha zerre ha güneş, ha bir ha bin ne oluyor? Müsavi oluyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.